Yavru.
Evet, dağa çıktık.
Ay ben öperim ya.
Dağda bir sürü ilginç olaylar gördük. Burada da şimdi misafirler var. Evet, kocaman bir kaplumbağa. Burada da küçük bir kaplumbağa var. O yukarıda da var ve gidiyor bak, evet. Gitti. Evet, hadi fazla.
Ne kadar yavaş yürüyor?
Çok yavaş çünkü onlar kaplumbağa. Evet, hadi bakalım, burada yılan neyim olabilir? Daha fazla çıkmayalım artık. Artık yavaş yavaş aşağı inelim, olur mu?
Baba ben şu kaplumbağayı yanımda götürmek istiyorum ama annesi, evet.
Yok, hayır. Onun evi burası. Evet, onun evi burası.
Annesi hem şey yapar.
Hadi bakalım inerken.
Baba bir şey diyeceğim. İnternetten ne araştırdım söyleyeyim mi?
Hı.
Kaplumbağalar bir yılda sadece bir adım atıyormuş.
Yok, hayır, o yanlış ve yalan bir bilgi. Aa Huzeyfe bak, burada bir şey var. İnan ki burada yılan neyim olabilir. Buradan hızlıca geçelim. Heh, bak şurası. Orası sıkıntılı bir yer. Yılan neyim olabilir. Gel bakalım. Beni takip et.
Zaten ormanlar en çok sıkıntılı ve tehlikeli yerlerdedir.
Evet. Şuradan geri ineceğiz şimdi. Şuradan mı gidelim? Baksana orada yol var gibi şöyle. Gel, evet. Beni takip et istersen oğlum. Bak şuraya bak. Böyle bir oyuk var. Değişik. Evet.
Neyse hadi baba, ben korkmaya başladım.
Tamam, yavaş yavaş inelim artık.
Şurada baba bir dakika.
Şu büyük taşların oraya fazla gitmeyelim. Orada olabilir yılanlar. Allah korusun.
Burada büyük taşlar var.
Evet, tamam, o zaman böyle gel. Bu şekilde gel. Heh, bismillah. Heh. Şimdi nereden gideceğiz? Şu yol. Bak buradan çok dikkatli inmeliyiz ha. Ayağımız falan kaymasın. Bastığımız yerlere dikkat et. Evet. Hadi bakalım. Konya'nın Bozkır ilçesi Ahırlı Köyü'nün Çiftlik mahallesindeyiz. Çiftlik köyündeyiz değil mi? Huzeyfe Talha.
Ah, hadi geldik en tehlikeli yerlere.
Hadi bismillah. Atla.
Baba yılan bak burada olur.
Atla atla.
En çok burada.
Şuradan gitseydik o zaman. Şurası iyi.
Evet, evet öyle gidelim.
Aynen. Hadi bakalım bismillah.
Tamam.
Aman iyi misin babacığım?
İyiyim baba ben.
Tamam. Hadi bakalım. Yolculuğumuza kaldığımız yerden.
Kobra falan çıkmışsın buradan.
Yo, Allah korusun. Bak bir kıpırdanmalar.
Kobra ormanda olur.
Bir kıpırdanmalar falan var.
Burası da ormana çok benziyor.
Bak şuralara fazla yaklaşma. Gel bakalım.
Bak şu bitkilere bak. Şunları çekeceğim ya müsaadenle. Nerede? Heh. Şunun güzelliğine bakar mısın? Subhanallah. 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 Küçücük bir şey. İçinde kaç tane çiçek çıkmış. Bitki. Hadi kıpırdanmalar var yukarıda. Yavaş yavaş aşağıya doğru inelim. Bismillah. Nereden ineceğiz? Ha bak evet, o senin gittiğin yol iyi. Huzeyfe. Soldan devam edelim. Dur ben de geleyim.
Vay ne kadar da hızlı aşağı indik bak.
Aynen.
Ben sana demiştim dönüş kolay.
Dönüş kolay. Keşke çıkarken de çekseydik videoyu. En azından dağa çıkmak isteyenler nasıl bir yol izleyeceklerini bilirlerdi. Bismillah. Yani buralarda gezerken
Baba şunu da çek.
bu da nedir? Ha aynısı değil mi?
Aynısı.
Subhanallah, Subhanallah, maşallah, ya Rab, maşallah.
Sen de her sen video çektiğinde böyle
Buralarda önemli olan buraları gezerken sürekli daima Bismillah demek.
hıçkırıyorum.
Huzeyfe,
Ha. Efendim.
peşindeyim oğlum.
Burası
Ha bak buradan keçiler geçmiş, her tarafa yünlerinden <laughs> bırakmışlar. Bak çok güzel.
ve en çok da kokularından.
Maşallah koyunlar geçmiş yani. Ha? Hadi bakalım. Aa, evet biz bu yoldan gelmiştik değil mi?
Ha baba.
Evet babacığım.
Nasıl ineceğiz?
Atla.
Dur baba. Kolay yol var.
Yok yok oraya gitmiyorum. Orası biraz şey ya. Ha, harabeye yaklaşmamak lazım. Sen beni takip et bak. Şuralara basacağız. Bismillah. Şuna da bastık mı? Bismillah. Seni tuttum. Ah elim. Bismillah. Heh. Gel bakalım.
Woo!
Heh. Haydi bakalım. Şu yoldan gel. Evet. Tamamdır. Şu dinozor kemiklerine bakalım mı tekrardan?
Gel baba.
Evet.
Evet burada bir tane.
Ona da bakalım. Şu da farklı bir.
Baba ben iniyorum ya.
Bence bu inek veya koyun
Aha asıl zorluk burada.
kemikleri olabilir. Oo.
Hem yılan hem veya kozlu.
Dur bir dakika, oradan gelmedik ki biz. Buradan mı geldik?
Şuradan, buradan gidelim.
Oradan mı gidelim?
Buradan gelmedik ama kolay yol.
Bismillah de.
En kolay yolumuz burası.
Sürekli Bismillah de.
Bak burada merdivenler var.
Heh, iyi doğru. Ama bu yolculuğumuzun bu kısmı pek dağcılıkla ilgili olmadı.
Evet.
Çünkü merdivenlerden inmiş olduk. Ay. Doğaya Da kolaylık sağladık kendimize. Hadi bakalım. Evet. Şimdi ne düşünüyorsun bakalım bu dağcılık maceramızla ilgili?
Fena değil. Yani güzel. Bana göre eğlenceli.
Neler gördün orada yukarıda? Enteresan olan şeyler.
Yani kaplumbağalar falan.
O çok iyiydi.
Ama ya yavru kaplumbağa çok güzeldi. Çok tatlıydı. Eve götürmek istedim ama annesi falan endişelenir.
Evet. Onu. Tabii. Aynen oğlum, yazık.
Ya.
Bulamayız da bir daha.
Yürüyen bir tane kaplumbağa da gördük.
O da iyiydi.
Çok yavaştı. Fena değil de yani.
Aynen. Şimdi köyümüzün evimizin yolunu bakalım bulabilecek miyiz? Sen biliyorsun buraları, beni götürür müsün?
Evet. O kadar da bilmiyorum.
Ama şey yaparsın en azından. Tahmin edersin neresi oldu konusunda bilgin olur. Şöyle. Bakın, orada bir tane şey var. Tavuk var. Chicken var, chicken. Gel babacığım.
Çıkın.
Küllere basma. Bismillah. Çıtır chicken var burada bir tane. Ana! Fındığın civcivi de var.
Civcivleri hep sevmişimdir.
Acaba şuradan mı babacığım? Ha yok, cami orada olduğuna göre evimiz de o tarafta. Evet.
Cami çok uzakta.
Bismillah. Bu ne? Şu.
Iy ıy ıy ıy.
Ne?
Hayvan tuvaleti.
Hayvan tuvaleti mi?
Evet.
Tezek.
Ha?
Tezek.
Evet.
Amanın, iyi misin babacığım? İyi misin akıllım?
İyiyim.
Tamam.
Böyle bir yerden geçtiğimizi hiç hatırlamıyorum.
Gel şuradan. Şuradan, şuradan.
Baba oradan park orada.
İşte tamam. Şöyle gelmiştik ya. Buradan çıktık. Hadi bakalım. Artık kapatıyorum. Evimize geldik sayılır. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki dağcılık maceramızda görüşmek üzere, değil mi?
Aha zaten orada. Görüşürüz. Evet.